Hangisinden bahsettiğini bilmiyorum.
Bu.
Ha. Hikmet yapmış ya. Atbi diye.
Bakayım.
Kafa karma karışık, trafik çok, her yerde kırmızı ışık. Evinden çık, okula git, sınıfın kapısı biraz açık. Hoca gıcık.
Oğlum şuradaki tipim ne kadar komik lan.
Evinden çık, okula git, sınıfın
Aa, o benim de keşfetim.
He?
kapısı
Şu efekt genişletmiş ya beni.
biraz açık. Hoca gıcık, kaşı çatık, atar seni dersten eve git artık. Otobüs kaçıyor çalsana ıslık, zaten geriye de dönmez artık.
Otobüs çalıyor, çalsana ıslık.
Yakaladım otobüsü diyor yetersiz bakiye, sen hadi buna ne dersin? Sor yolculara da bil versin, boş ver fiziği al sana hayat dersi.
<unintelligible>
Teyzeye yer ver,
Oğlum IŞİD'li gibiyim lan.
sor yolculara da bil versin. Boş ver
IŞİD'li gibiyim.
<chuckles>
Vay anasını ya.
Sen büyümüşsün.
fiziği al sana hayat dersi. Teyzeye yer ver desin yok mersi. Ne istesem geliyor başıma da tersi. Akbil boşken kalmıyor hevesim. Gerilere gelesim, ileriye gidesim.
Yok yok.
Bence büyümemiş, aksine küçülmüş.
Yanlışı yanlışla savunmak çok yanlış bir şey.
Çekilir adem, bro buzlu badem.
<chuckles>
Banka hesabımda küsuratı hanem.
Sıratı alem.
İstemiyorum madem, tutamadım matem. Sevmiyor mu dedi bana yok be bir tanem. Bana derler gidi yap dört nala koştum. Boştum, takıldım kalmadım hoşnut koştum. Tabakhane yolunda gibi ama boştur. Bekle bize yetişen değil mi? Kafa sesi gibi tiz takılıyoruz biz ama hiçbiri giremedi aramıza piç. İstiyorsan reklam seni ederim afiş. Bana gelip sorma nedir ederi kapış. Para konusunda üzgünüm ama netim. Gene de belimde durur hep emanetim. Ayar ettim olmadı kuru sıkı dolmadı. Unutulmayacak grubu pis ihanetim.
Çok güzel olmuş lan. Eline sağlık Hikmet. Çok güzel olmuş.
Bence de çok tatlı.
Yorum atın ya buna. Hikmet'e destek olsun. Abone olun, yorum atın. Attım chat'e. Ellerine sağlık Hikmet'im. Evet.